Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Bugün borsa günü de sıfır nokta yetmiş iki artıyla kapattı. Yanlar yine daha iyiydi. Dün de onlar daha iyiydi. Açıkçası bu süreçte yanlara doğru bir rotasyon olduğu izlenimine kapılmak çok yanlış olmaz. Faiz indirim sürecinde yanların daha önde gideceğine dönük tahminlerimi sebepleriyle daha önce anlatmıştım. Onu anlattığımdan beri de yanlar hep kendi farkını ortaya koymaya başladı. Tabii ki şu an rotasyon dönemi, uçup gitti, ralli oldu gibi bir şey yok. Ama buraların doğru yer olduğunu da dün yeni bir alım stratejisi geliştirerek gösterdim ve söyledim. Açıkçası iki kademeyle girdik. Neden? Çünkü burası evet çok iyi, güzel döktüler ama yeni bir dip yapabilir diye dokuz bin seksen dokuz bin iki yüz seksen arasına ikinci kademe alım hakkınız olsun dedim. Ama belki de olmaz. Direkt yukarı gider diye ikinci kademeyi de on bin sekiz yüz üstünde kapanış görürsek alalım dedik. Çünkü bilmediğimizi biliyoruz. Neyi bilebileceğimizi bilmek çok kıymetli. Bilemeyeceğimiz şeyleri bilmeye çalışmak, burası dip. Hepsini buradan alalım. Evet çıkıyor, bir yerden haber aldım. Bunları yapmadığımız sürece bilemeyeceğimiz şeyleri hiçbir zaman bilemeyeceğimizi bildiğimiz sürece çok paralar kazanmak çok kolay ki canlı örneklerle onlara onlarca kez demiyorum, abartmıyorum ama ondan fazla strateji geliştirdik herhalde. Hepsi çok iyi gidiyor. Maşallah. Bu bağlamda açıkçası buradan yeni bir dip yapabilir mi? Bilmiyorum. Buradan yükselip uçup gidebilir mi? Bilmiyorum. İki sene sonra da para kazanacağımı biliyorum. Önemli olan da bu zaten. Ee, açıkçası aynı mantıkla gümüşü de biliyorsunuz her düşüş fırsat diyoruz. Neden bunları söylüyoruz? Hem Amerika'da faiz indirim süreci hem Türkiye'deki her ne kadar aksi Merkez Bankası tarafından iddia edilse de gerçekten haklılar da olsa Eylül-Ekim ayında faiz beklentisi hikayesinin içinde olacağımız için bu dönemler çok mantıklı. Bu dönemler Türk borsasındaki düşüşleri, böyle panik yerlerini değerlendirmek çok mantıklı. Bu dönemler gümüşte anlamsız spekülatif düşüşleri değerlendirmek çok mantıklı. Aynı şekilde faiz indirim sürecinde parasal bollaşmada riskli varlıklara talep artacağından sürekli söylediğim gibi Bitcoin'deki düşüşleri de değerlendirmek çok mantıklı ki oradaki stratejiyi de çok güzel ayarladık. Yani kademelerimizi, talep bölgelerini çok iyi belirledik. Tam bizim ek alım yaptığımız yerden uçtu gidiyor. Yani genel olarak e, soğukkanlı kalıp sakin bir şekilde sistemli davrandığımız zaman bu işlerden para kazanmanın zor olmadığını sizlere anlatmaya çalışıyorum. Umuyorum faydası oluyordur. E, Instagram kısıtlaması ile ilgili daha uzun uzun konuşacağım. Kalkarsa kısıtlama, kalkmazsa YouTube'dan yapacağım ama e, açıkçası bundan sonra YouTube'a da bu videoları koyuyorum. Eğer ki bu ay sonuna kadar Instagram kısıtlaması kalkmazsa belki tamamen YouTube'a da geçebiliriz. Onu birlikte karar veririz, anket falan açarız. Ama hani V P N'le uğraşmak istemiyorum diyenler için YouTube'dan da beni takip ederek her akşam bu videolara ulaşabilirsiniz. Ayrıca her sabah canlı yayın yaparaktan hem sizlerin hisselerini inceliyoruz hem de güne başlarken nerelerde ne olabileceğine kısa vadeli öngörüler yapmaya çalışıyoruz. Herkese iyi akşamlar.